Tamam, ben yaptım sana.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bunlar birazcık fazla geldi biliyorum ama bu sefer daha değişik yerleri dolaşacağız. Böyle hatta benim ödevlerim var.
O benim.
Onlar için çiçekler, dallar ve meşeler toplayacağız. Ben şimdi babama veriyorum.
Annem yapıyor.
Ve ben buraya geçiyorum.
Bu şeylik işte.
Bir saniye arkadaşlar.
Fıstık ama açılmaz, o açılmadı.
Nasıl ağır, çok güzel boyanır bu.
Arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar biz şöyle şöyle meşeler bulduk. Bunları böyle üç boyutlu resmim var.
Bir şeyler mi?
Onları da yapacağız. Bu da kozalak.
Bu da şey.
Onunla da resim yapacağız. Çok ağır bu.
Çok öyle, evet. Dolu çünkü.
Ne dolu?
Çok güzel bu.
Anne, elim acıdı.
Elim mi acıdı annem?
Evet, onu ver bana.
Bu ağır.
Arkadaşlar şimdi buraya mı gidelim sizce, buraya mı?
Bence buraya gidelim.
Böyle. Böyle dedim bence.
Bir saniye. Oraya mı fazla ya da gidelim, orada daha fazla şey, çiçekler, böcekler bulunuyor.
Çok ağırmış ya. Ama çiçekler toplayacağız.
Arkadaşlar dün buraya dolu yağdı. Yani babamla anneme göre dolu, bana göre kar. Çünkü böyle her yer bembeyaz oldu.
Abla, abla, abla ben de arkadaşlar. Ben de babam gözümü kapattı, sonra hızlı hızlı gitti.
Şu an arka arkaya yürüyorum. İnşallah arkama bir şey çıkmaz.
Tamam, arkanızda şey var, demir var.
Ben alacağım. Hayır ablacığım, olmaz.
<laughs>
Bunlar böyle olmaz mı dal olarak ya da yaprak olarak?
Aa, gerçekten.
Yerdekiler. Yerdekiler koparma.
Doğru. Şunlar kopmuş, onları alalım. Arkadaşlar böyle dallardan şapka yapacağız.
Ay çok güzel olacak ondan Pelin, değil mi Sin?
Ben de.
Sen alma anneciğim. Ablan sana Pelin silkeleyerek alsın anneciğim.
Ben de şekil yapayım. Anne bu çıktı.
Arkadaşlar bulduk. Böyle bütün başımı şuralarımı en azından kaplayacak. Öğretmen böyle bilim çocuk dergisinde ödev verdi. Bu arada. Bunu böyle Arkadaşlar bakın üstünde böyle böyle deniz kabukları buldum. Bakın şöyle. Şöyleler. Şuraya da gitti.
Gidelim. Anneciğim yeter bence bu kadar.
Bence de yeter.
Ben dolduracağına kadar da topladık.
Gayet güzel. Tamam.
Çok iyi oldu.
Hadi bakalım.
Anneciğim onların içinde deniz kabuğu buldum.
Yürüyün şimdi. O deniz kabuğu değil anneciğim.
Şuraya da kaçtı. Ne? Babacığım ben alayım.
Bunları bir yere koy.
Ama ben hava aldım.
Şimdi şöyle şuraya bıraktık, elimiz çok dolu oluyor diye.
Ben hava aldım. Hadi.
Oradan dönüşte alacağız. Şimdi gideceğiz. Oradan çiçekler bulacağız.
Oradan ben düşeceğim.
Biraz da yaprak bulabilirsek daha güzel yapraklar alacağız. Dallar da lazım tabii. Böyle o şapkaya hem dal koyacağız hem de yaprak koyacağız. Bir de 3 boyutlu resim var.
Arkadaşlar beni Ama
Tamam ablacığım. Arkadaşlar bir de şey var, 3 boyutlu resim, onun içinde kaktüs ve şey var.
beni göster arkadaşlar.
Böyle minik minik meşeler koymuşuz.
Beni göstersin arkadaşlar.
Tamam ablacığım. Arkadaşlar bir de şöyle dallardan aldık. Bunlardan da alacağız tabii. Şunlardan birkaç tane.
Ben de beğendim.
Bizim evde de var. Onlardan da belki birkaç tane alırız. Şöyle yapraklar koptu bir tanesi. İki tanesi koptu.
Bak arkadaşlar iki tane.
Ay çok güzel. Hadi gelin.
Bakın.
Arkadaşlar bakın bu.
Arkadaşlar bakın.
Tamam ablacığım bir saniye.
5 tane.
Arkadaşlar bunlar biberiyeymiş. Bunlar böyle şey yapılıyormuş. Zeytinyağı bunlardan. Annem diyor.
Zeytin de yağı değil. Zeytinyağının içine koyuyorsun bunları.
Zeytinyağının içine koyuyormuş yani.
Mandalina. Bak.
Çok faydalı bir bitki.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle hem yapraklar da toplayıp şöyle şuralarda oluyor.
Anne bana da.
Bir de kızılderili gibi giyinirsem tam kızılderili olurum. <laughs> Şöyle kızılderili şapkası.
At mı kişinin ne oldu öyle?
<laughs> Komik olmaz mı sizce?
Nanni.
Yok.
Topluyorum.
Bir tane.
Bir şey olmaz ablacığım. Evet, o pis.
Hı.
Anneciğim sen toplamasan.
Neyi başlatacak?
Yarışmayı.
Güzeller.
Bunlar incir sütü mü?
Evet, çok güzelmiş.
Değil ablacığım.
Evet, şimdi oraya sürecekler seni.
Yok peki.
Burada yok hiçbir şey.
Tamam ablacığım.
Bu ne?
Arkadaşlar bakın şöyle şöyle yapraklar var.
Anne bak, burada hiçbir şey yok.
Bunları şeyde 3 boyutlu resimde kullanabilir miyiz?
Bak. Burada.
Olabilir. Ama bozuluyor işte. Bozulmayacak bir şeyler de falan.
Ama çok güzel oluyor. Değişik değişik çiçekler kullanacağız. Bunlardan da 2 tane bulunsun.
Bu ne acaba? Sen bakar mısın? Bu ısır mı?
Benim dünyada ne buldum?
Hemen bakayım.
Abla. Anne.
Efendim.
Gel bak.
Ay evet, çok güzel. Ta ta ta. Anca söyleniyor.
Köpek bir çıksa şimdi oradan var ya. Tüh, çıkmadı.
Evet, tamam.
Baba izin verir. Baba hadi verir mi sana? Ablacığım bekle.
Aa, bu palmiye.
Abla taş. Taş.
Tamam ablacığım, birazcık sessiz olur musun? Biz yazın arkadaşlar bir efsane varmış, böyle açılıyormuş falan filan, dinozor içine giriyormuş o dünyayı.
Hadi.
Biz de bunu o şey sanmıştık, içine girmeye çalışmıştık.
Aa.
<laughs> Bak burada da var.
Bunu denedik ama bu küçük olduğu için oraya gittik. Evet arkadaşlar, bunlar da marul. Böyle <laughs> besliyorlar kendileri.
Evet, kilitlemiş. Kilitledi. Açılmıyor bir de. Taşınmayı abla.
Evet arkadaşlar, bu da limon ağacı.
Çok güzel anne.
Çok limon var.
Koşma.
Ah, bunlardan toplayalım.
Arkadaşlar ilkbahara geliyor. 2-3 ay sonra, 2-3 ay sonra papatya, yani ilkbahara gireceğiz. Çok güzel papatyalar çıkmış. Ablacığım ama kopartırsan bir daha çıkmaz onlar. Hadi gel.
Bir tane.
Bir tane alsın.
Bir tane al hadi.
En büyük.
Arkadaşlar şöyle kozalaklar bulduk. Bunu da 3 boyutlu resimde kullanacağım. Böyle şuradan kopartacağız bunları. Bunları da belki şu koparttıklarımızı da böyle dallardan şapka yaptığımızda kullanabiliriz. Burada
Aa, kısırgaç mı o?
Onu da alalım. Onu da. Çabuk.
Nazcan sen bırak babam ablası.
Niye babacığım benim
Onu da.
Şaka şaka yaptım babam.
elime mi yesin?
Onun alerjisi var babam. Senin alerjin yok.
Al ablacığım onu.
Yapış yapış.
Annem o ne? <laughs> Almayacağım ben. Koşma.
Arkadaşlar şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Yani annem şeyleri bırakmaya gitti. Aldıklarımız çünkü tutamıyorduk.
Ya maşallah be.
Ben yine babama vereyim en iyisi. Çünkü ben düzgün çekemiyorum.
Anne burada beraber. Çok tatlılar. Tatlış, tatlış, tatlış.
Ablacığım dur.
Koşmak yok.
Tatlış buldum.
Koşmak yok.
Tatlış, tatlış, tatlış. Bakın ne buldum.
Arkadaşlar bu turunç. Bunu sıkıp salatalara koyduğumuzda çok güzel lezzet veriyor. Aynı limon gibi. Yani bunu arkadaşlar bunu şey gibi, yani portakal olarak yiyemezsiniz.
Koyma, ben yemeyeceğim.
Arkadaşlar bunu portakal olarak yiyemezsiniz. Çünkü bu çok ekşi.
Evet.
Yersiniz
Yerlere de dökülmüş hep.
Bu da portakal.
Toplayan yok.
Portakal bu.
İçi
Kıymet bilen yok.
Bu portakal.
Böyle.
Hı.
Buraya biri toplamış atmış.
Nereden aldın?
Yerden.
Yerden aldığın tabi kutlu olur.
Buradan da
Bir de şuradan alalım bakalım.
Nazcan yanıma gelir misin?
Arkadaşlar sadece bunu yapacağız. Yani bunu tabii ki de söyleyeceğiz.
Bu sene o sinekten dolayı.
Bunu söyleyeceğiz buraya çünkü hiç kimse toplamıyor.
Portakala mandaline benziyor ama değil.
Evet, turunç.
Turunç.
Adı üstünde. Arkadaşlar şimdi şöyle ben bunu daha çok
kardeşim. Şöyle.
ay, çürümüş.
Yok, kurtlanmış.
Ay, at anneciğim.
Kurtlanmış işte, organik olduğu belli.
Evet.
Hadi.
Ablacığım orada.
<laughs> Nasıl kurudu?
Korkuttu bunu.
Bunlar da üstüne dördü.
Arkadaşlar bakın bunlar güvercin galiba.
Kumru kumru.
Kumruymu?
Fotoğraf alsana.
Bu mu?
Bunlar da bir şey acaba?
Alınca tamam.
Ama ben acaba pis. Pis pis.
Tamam babacığım, hadi gel.
Pis pis. Pis.
Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Videomuz burada bitti. İnşallah beğenmişsinizdir.